Balıkesir, Ayvalık, Ada Emlak Sarımsaklı'dan herkese merhaba. Ben gayrimenkul danışmanınız Özlem Küçükyılmaz. Bugün sizlere Ayvalık Merkez İsmetpaşa Mahallesi'nde bulunan Rum evimizin tanıtımını gerçekleştireceğim. Taban alanı 50 metrekare ve toplamda 3 kattan oluşan müstakil evimizin şimdi odalarını gezmeye başlayalım. Hemen girişte sağ tarafta bizi yaklaşık 10 metrekare büyüklüğünde bir oda karşılamakta. Yine devamında yaklaşık 10 metrekare büyüklüğünde yine içerisinde fırında olan ve mutfak olarak isterseniz değerlendirebileceğiniz bir oda ve devamında da banyo ve lavabosu bulunan, isterseniz çamaşır makinenizi de buraya koyabileceğiniz bir alan bulunmakta. Buradan yine sokak kapısından girişte merdivenlerle ilk katımıza doğru ilerliyoruz. Hemen merdivenlerin karşısında geniş bir antre sizi sağ ve sol olmak üzere iki odaya bağlıyor. Burada ev sahipleri oturma odası olarak kullanmışlar. Diğer tarafta da mutfak ve salon aynı gibi düşünebilirsiniz. Bu tamamen sizlerin fikrine bağlı. Oturma odasını daha detaylı olarak şu şekilde bakabiliriz. Yine mutfak ve salonu daha detaylı olarak görüyoruz şu anda. Merdivenlerden 3. katımıza doğru ilerliyoruz. Yine aynı şekilde geniş bir antre karşılıyor bizi. Yine aynı şekilde sağ ve solda iki adet oda. Bu odanın aynı zamanda kendi yüklüğü var. Terası mevcut. Yaklaşık bir 8-10 metrekare büyüklüğünde bir teras mevcut. Burada bir ufak bir balkon var. Burası da yine oturma odası olarak kullanmışlar ev sahipleri. Son katımızda bu şekilde. Odaları daha detaylı olarak inceleyelim. Burada daha önce de bahsettiğim gibi kendine ait bir yüklük bulunmakta. Bu kapıdan terasa açılıyor. Yaklaşık 8-10 metrekare demiştim büyüklüğünde. Evet, terasımız bu şekilde. Ön tarafı açık. Önüne arabanızı park edebileceğiniz bir alanda bulunmakta aynı zamanda. Ki Ayvalık merkezde en büyük sorun budur. Ama dediğim gibi burada o imkanınız mevcut. Burası ev sahiplerinin oturma odası olarak kullandığı oda. Odaların büyüklükleri çok güzel.
Çok kullanışlı. Bu portföyümüzü aldığınız zaman bana göre tek yapılması gereken şey taş duvarların açığa çıkarılması. Yaklaşık 40 santim genişliğinde taş duvarlar var çünkü. Gerçekten hani tarihi dokuya önem veren böyle bir ev sahibi olmak istiyorsanız eğer bize ulaşın.